Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenüttekullâhe ve kûnû ma'as sâdiqîn. Sadakallahul azim. Kıymetli Müslümanlar, Allah'ımız Celle Celaluhu ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Ya eyyühellezine amenü, ey iman edenler, ittekullâhe, Allah'tan korkun, Allah'tan sakının ve kûnû ma'a sâdiqîn, ve sadıklarla beraber olun. Doğru insanlarla beraber olun. Senin, benim doğru olmamın evet yeterli değil. Ne kadar dürüst olursak, ne kadar doğru olursak o da yeterli değil. Neden? Bir de doğrularla beraber olacaksın diyor Hazreti Allah. Evet kıymetli Müslümanlar, bir insan tekse onu şeytan rahat kandırabilir. Nefsin istek ve arzu rahat bir şekilde düşebilir. Ama sağlam kulp, yani doğru insanlar, dürüst, itikatlı, güzel insanlarla insan, güzel ahlak sahibi olan, güzel iman sahibi olan insanlarla beraber olursak, evet o zaman ne oluruz? Biz de kendi doğruluğumuzu daha da muhafaza etmiş oluruz. Cenab-ı Hak doğru, dürüst, güzel ahlak sahibi, Allah Allah'ına karşı olan ibadetlerinde, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a karşı olan sünnetlerinde en sımsıkı sarılan insanlarla beraber olabilmeyi bizlere nasip eylesin, müyesser eylesin inşallah. Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm.